Uluslararası Asırlık Sır Şahovici Proje Açıklaması 1. Karadağ Cumhuriyeti sınırlarında 9-10 Kasım 1924 tarihlerinde Barış döneminde Sırp Karadağ Sloven Krallığı yönetimindeki bölge sorumluların güvencesi ve korumaları altında Karadağ Ortodoks komitacıları tarafından gerçek adı Şahovici olan günümüzde Tomosevo olarak geçen yerde ve çevresinde acımasız bir soykırım yaşandı. Etnik ve inanç değerlerinden dolayı silahsızlandırılmış sivil Müslüman Boşnak halkına saldıranlar vahşice katliam ve tecavüzler gerçekleştirdi. Şahovici soykırımı ile ilgili herhangi bir dava veya cezalandırma yapılmadığı gibi belge ve bilgiler saklanmakta, hatta yok edilmektedir. Bu nedenle kesin bir sayı ortaya koyamamakla beraber katledilen ve kayıp olan Boşnakların sayısı binlerce çocuk, kadın ve sivilden oluştuğu tahmin edilmektedir. Soykırımdan kaçıp sağ kalan Boşnaklar ise baskı ve korkular içerisinde güvensiz ve adaletsiz ata topraklarından ayrılmak zorunda kalmışlardır. Şahovici soykırımının gerçekleri ile hep birlikte yüzleşmek zorundayız. Soykırıma uğrayan atalarımızın ata topraklarından zorunlu göç etmesi neticesinde Türkiye'ye yerleşmek zorunda kalan mağdurların aileleri olarak ortak akılda gelecek nesillere, insan haklarına ve evrensel değerlere uygun barış ve uzlaşı içinde Karadağ Devleti'ne sorumluluklarını hatırlatıyor ve taleplerimizi iletiyoruz. Karadağ'dan Şahovici soykırımı nedeniyle göç etmek zorunda kalan mağdurlara ve mağdur ailelerine hukuki haklarının verilmesi ve taleplerinin karşılanması. Özellikle aidiyet duygusu olan, aidiyet belgesi olan vatandaşlık belgesinin verilmesi. Karadağ Cumhuriyeti'nin Şahovici soykırımı için açıklama yapması ve üzüntülerini belirtmesi.
10 Kasım 1924 tarihinde Karadağ Şahovici'de Şahovici soykırımının 100. yılı anma programı vesilesiyle bir program düzenlenmesi. Karadağ Şahovici'de atalarımızın anısına bir soykırım anıtı için yer tahsis edilmesi, anıtın yapılması ve açılışı. Tomosevo adının gerçek adı olan Şahovici olarak değiştirilmesi. Taleplerimizi ve bu taleplerimizin yerine getirilmesi için bizler uluslararası Şahovici soykırımı mağdurları için yine uluslararası bir imza kampanyası düzenleyip kamuoyu oluşturacağız ve bunun yanında bu soykırımın daha büyük kitlelere ulaşması amacıyla bir uluslararası yeşil resim yarışması ve bu resim yarışmasının yurt içi ve yurt dışı sergilerinde düzenleyeceğiz. Şahovici soykırımı mağdurları ve destekçileri olarak bizler taleplerimizi uluslararası insan hakları, evrensel değerler ve uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan belgelere göre hareket ediyoruz. Taleplerimizin Karadağ Devleti tarafından karşılanmaması durumunda Karadağ Devleti 100 yıl önce yaşanmış Şahovici soykırımından sorumlu tutulmadığı halde soykırımı inkar, evrak ve belgeleri gizleme veya saklama gibi eylemler içerisinde olması durumunda soykırıma ortak ve soykırım suçlusu fiili ile karşı karşıya kalma durumu oluşabilecektir. Hiç kimse Karadağ Devleti'nin bu soykırıma ortak veya soykırım suçlusu olmasını istemediğini biliyoruz. Şahovici soykırımı mağdur ve destekçilerinin talepleri karşısında gereğinin yapılacağına olan inancımızı koruduğumuzu tekrar belirtmek isteriz.
Eğer Karadağ Devleti uzlaşmaz ve soykırımı inkarcı bir tutum içerisinde olması durumunda Şahovici soykırımı mağdurları ve destekçileri olarak daha etkili ve daha dinamik eylemler içerisinde olacağımızı belirtmek isteriz. Dolayısıyla Karadağ Devleti'nin en kısa zamanda yapmış olduğumuz başvuru ve taleplerimize ve yapacağımız başvurulara olumlu cevap vermesini önemle rica ediyoruz. Bu vesile ile Uluslararası Asırlık Sır Şahovici Projesi ve Şahovici soykırımı mağdurlarını projemize davet ediyoruz. Bunun yanında ülkemizdeki ve uluslararası Boşnak, Bosna Sancak, Bosna Hersek ve Balkan Dernek ve Federasyonlarımızda projemize destek vermeye ve hep birlikte hareket etmeye davet ediyoruz. Unutulmamalıdır ki ilk defa Balkanlarda yaşanmış olan ve Türkiye geç etmiş olan bizler haklarımızı aramaya başladık ve bu bir ilk olacaktır. Bu nedenle biz Balkan toplumu olarak yalnız kalmayacağımıza inanıyoruz. Uluslararası Asırlık Sır Şahovici Projesi Komisyonu adına kamuoyuna saygı ile duyurulur. Değerli dostlar, gelecek açıklamamızın konusu, açıklamalarımıza sürekli devam edeceğiz. Gelecek açıklamamızın konusu olarak özellikle ülkemizde verilmekte olan Karadağ Göçmenlik Belgesi, hiçbir işe yaramayan, tekrar ediyorum, Karadağ Göçmenlik Belgesi oyunu ve aldatmacasını sizlere aktaracağız. Aynı zamanda ülkemizdeki veya yurt dışındaki dernek ve federasyonların projemize bakışı ve değerlendirmeleri konusunda sizleri aydınlatacağız. Hepinize en iyi günler diler, saygılarımızı sunarız.